Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Bayağı bir ay geçti arkadaşlar Brawl Stars çekmedi. Çünkü silmiştim. Ya çok gereksiz modlar geldi biliyor musunuz ya? Şu an bile Subway Surf. Ya gördüğünüz gibi oyuna Subway Surf geldi. Ya şöyle kutular var. Bugün iki yapıp bunu almaya çalışacağım işte. Bakın gereken kostüm diyor. J. Coli. Ben sadece... Abo. Gördüğünüz gibi ananı bacını. Tek nerede? Tek burada. Subway Surf koşu diyor. Deneyelim lan bunu. Şuradan şeyi de seç. Hangi karakteri güzel saldırıyor? Ha bu arada yeni yeni karakterler de gelmiş. Kaze'yi biliyoruz. Bu. Timsah. Ali. Vallahi ben tam bilmem. Bayağı bir kişi oynuyor bunu. Bence o kadar oynayıcısı yok ya. Eskisi gibi. Neyse bir maça geçelim bakalım. Ne olacak hele? Orada abone olmayı unutmayın. Bir yirmi beş otuz like gelirse devamını çekeceğim. Bu ne lan? Ananı sikeyim, bu ne? Ne yapacağız, ne yapacağız ben onu anlamadım. Aa, bitiş çizgisi diyor. E ölün amına. Aç sikerim. Ya kodumun pokosu. Geber. Ananı sikeyim. Aa! La adam kovalıyor. Adam beni kovalıyor birader. Bir dakika ananı. Ay abi çok pardon. Özür dilerim, tamam tamam özür dilerim. Sıçarım ağzına seni de, ver şunları. Şimdi ben beşinci miyim lan? Oğlum oyun nasıl bu hale geldi? Vay anam vay, bu iyiymiş la, sevdim bunu. Ananı sikeyim ya orospu çocuğu. Aa saldır saldır saldır, ölümüne saldır. Frank kaçtı orada bak. Ya bir dursanıza ya. Ağzına sıçtım. Kilimi çaldı. Tamam Frank de vuramadı. Kaçma. Ağzına sıçtım. Bu karakter çok kötü. Tamam birinciyi de öldürdüm. Lan ben ne yapmam lazım, ne yapmam? Bana birileri bir söylese. Ha bunu. Bunları mı alacağız ki acaba? He, anladım arkadaşlar, tamam. Bunlardan la oğlum bizim de haberimiz yok amına koyayım. Ben alacağım. Ağzına sıçtım. Daha yeni haberim oldu. Şu bitiş bayraklarını görün. Ananı bacını. Beni en onun bunlar ne?
Oğlum herkes gitsin sen. Ben gitmeyeyim de. Gerizekalının birini öldürdüm. Ay ananı bacını. Gitme bayrak. Aldım bayrağım bir. Hadi sikerim hepinizi. Ay tren vurdu. Ya tren ağzıma sıçtı. Döverim seni de şimdi, ver şunu. Önüme çıkan ananı bacını. Basan kafama tüküreyim. Geç artık. Buradaydı. Ağzınıza sıçacağım şimdi ama ha. Koş. Amına millet ne biçim oynamış lan? Herkes biliyor. Anasını bacısını. Yok arkadaşlar, o Subway Surf aşırı yani şey zor. Hızlı canlı bir karaktere ihtiyacınız var. Ben size direkt öyle söyleyeyim yani. Ben de daha ilk girdiğim için bilmiyorum tabi. Oğlum bir oyuna hiç mi grafik gelmez, ben anlamazdım ya. Ya kardeşim bu oyunda niye grafik yok ya? Grafik daha böyle boş ver. Ya grafik var da bence daha güzel, görkemli grafikler de olabilir. Öldü ya adam. Bu arada şu kırmızı şeyler galiba şeymiş. Nadir. Ben de anlamadım. Onlar nasıl nadir ya? Ben TikTok'ta görüyorum da. Şu. Sarısı da var. on beş liraya mı öyle bir şey almıştım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birincimiz olduk. Görevler falan var ama. Yeee. Açtık. Yeni Royal Pass ne? Royal Pass diyorum. Ananı. Oğlum oyun düşürmüş lan. Tabii oğlum böyle düşüreceksin. iki yüz elli. Tamam açtık. Bu nasıl kutu lan? Ne çıkıyor? Aa. Aa. Çok şaşırdım ama. Bu ne lan? Müzik diski gibi bir şeyler verdi. Kardeşim direkt kostümler yok. Ha var. Bakın bu çok benzemiş. Allah çarpsın böyle bir tane tavşan var. Heh, aynı buna benziyor. E neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Çok beğenirseniz devamını da çekeriz. Sıkıntı etmeyin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet, bay bay.